Bu sene tecrit moda. Homo Ibretus. homo ibretus at gmail nokta com. Seslendiren Engin Yılmaz. Sevgili ibret taşlar ve ibret olmayan arkadaşlar. Son zamanlarda tecrit fikirlerinin birçok versiyonuna şahit olduk. L G B T yani lezbiyen, gay, biseksüel ve transseksüellerin hapishanede işkence görmemeleri için tasarlanan Aksaray kadar olmasa da kocaman pembiş kodesler, İstanbul'un kuş uçmaz, metro geçmez Kısırkayası'na yapılan hayvan barınakları, Karadeniz'de fındık kadar emeği olmayanların tarladaki emekçileri tıktıkları ve nazi yani dedikleri toplama kampları tesadüf olabilir mi? Ha, bir de bizim şu engelli köy projesi çıktı. Zaten o bardağı taşıran son damla oldu. Ben de bu yazımda yine çeşitlendi tecrit lafları diyor ve tecrit edilmeyen lekesiz, kusursuz insanın ağzından bu trendi anlatıyorum. Biz hep karşı çıkıyoruz da bir de o tecrit eden insanı dinleyelim bakalım o neler söylüyor bu konuda. Merhaba. Ben kendimi normal diye kabul eden güçlü, zengin, sağlıklı, kültürlü, heteroseksüel yani olunması gereken biriyim. Bu birey olmak da bir sene ne modaydı. Neyse, zaten artık buralarda bizden başka kimse barınamayacağına göre birey olma çabası için ağrum çıkartan kimse de kalmayacak. Neden mi? Çünkü bu senenin modası tecrit. Tecrit çok muhalif bir kelime. Biz bölgesel konuşlandırma diyelim. Daha entelektüel bir söylem. Bölgesel konuşlandırma dediğimiz şey aslında tamamen toplumun yani bizim rahatımız için bir kere. Her tecrit uygulamasının bir mantığı var. Mesela şu sakat aktivisti İbretus mu, Kibretus mu, onun karşı çıktığı engelli köyü projesi. Yahu engellidir diye sesimizi çıkartmıyoruz. Nasıl olsa anlamaz diye anlatmaya çalışmıyoruz. Bir de kompleksi ki sormayın. Ailesi onu körler okuluna vermemiş. Yazık, o da görenlere özeniyor. Neyse efendim, bu proje sayesinde engelliler engellerini hissetmeyecek. Ya engelliler niye agresif hiç düşündünüz mü? Sürekli bir ispat çabası. Ben de yaparım masalları. Niye? Bizim yaptıklarımızı görüp kıskanıyorlar da ondan. Çözüm belli. Onlar bizi görmezlerse nereden bilecekler ki farklı olduklarını yahu? Hem onlara o izole köyde mahsuscuktan iş yerleri açtık ki bir işe yarıyormuş gibi kapılsınlar. Hem bir gün topluma karışacaklarına olan inançları onları hayatta tutar. Bu işin engellilerle ilgili olan kısmı. Bir de bizi düşünün. Kaldırımdaki arabalarımıza bastonla vurulmayacak. Binalardaki asansörlerimiz bozulmayacak. <coughs> Bardak tabak kırılmayacak. Bir de sorunun büyüğünü böyle çözdük. Görmeyen kimse kalmadığına göre şimdi görüntü kirliliğini gidermeye geldi.
Geçen İstiklal'de yürüyormuş bizim ortanca kuzen Berkecan. Bakmış kadın kıyafeti giymiş adamlar var. Ağızlarında da jilet taşıyorlarmış. Sen erkeksin kardeşim, erkekliğini bil, değil mi? Geçen ben de Bebek'te gördüm. Taş gibi kadınlar öpüşüyorlardı. Hayır, erkek mi kalmadı? Bunlar hiç hoş şeyler değil. Kadın dediğin erkeğini bulmalı. Erkek dediğin elinin direği, çocuklarının babası olmalı. Başka türlüsü olmaz. Ya bir de carlıyorlar, yok istihdam yokmuş, yok hapiste işkence ediliyormuş. Sizin idam edilmeniz lazım be, idam, sapkınlar sizi. Neyse efendim. Hayır, iğrençliklerini geçtim. Çarkın dönmesini engelliyorlar. Tedavisi falan da yok ki. Sağlık sektöründen parayı kıralım yahu. Neyse, onları tımarhaneye kapatsak birileri homofobi, transfobi diye ortalığı yıkarlar. Çözüm belli. Onların iyiliği için işkence görmesinler diye yapılmış pembiş kodeslere toplumun huzurunu bozmak suçundan onları tıkacağız. Sonra sen sağ, ben selametle. Eh, iğrenç insanları defettik defetmesine de bir akşam villamda oturuyorum. Bizim kedi acıkmış galiba miyavlıyor. Ama ne miyavlama. Tamam, dekor olsun diye aldık da bu kadar da olmaz. Aşkı Toşkom'la bir ağız tadıyla oynaşamadık yahu. Bir de ortalığa pisliyor melet. Neyse, çözüm belli. Onları doğal ortamına bırakalım. Bizim burada A V M'lerin içinde yapamazlar zaten. Onları şöyle en uzak, en insansız yere yapacağımız barınaklardan misler gibi yaşatalım. Görüntü kirliliğini de hallettik. Ama şöyle bir sorun var. Şimdi biz eğitimli, kültürlü, soylu, soplu insanlarız. İlkokul mezunu pis amelelerle aynı ortamlarda nasıl yaşarız? Tamam, onlar da bize para kazandırıyor ama çok da ayak altında olmasınlar. Yerin altında olup para kazandıranlar var, o ayrı. Onlar aynen devam. Bizim diğer cahil köylü ameleleri de şehir dışında ücra fabrikalara istifleriz. Onlar orada bir şekilde kendi yaşam alanlarını oluşturur yahu. Bizim de arabamız var zaten. Kaldı ki neredeyse herkese farklı yerlere konuşlandırınca trafik sorunu bile kalmadı. Her neyse, bazı muhalif tipler onların iğrenç ter konusu için yemek sıvısı diyorlar. Allah Allah! Bizim şişesinde binlerce dolar verdiğimiz o aloe vera sızıntısının yanında lafı güzaf. Hem emek sıvısı da neymiş? Biz de o kadar evrak imzalıyoruz, hiç öyle kokmuyoruz yahu. Neyse, neyse onları da böyle hallettik işte. Şimdilik projelerimiz bu kadar. Ötekileştiren insan olarak mottomuz, olmuyorsan tek tip, edilirsen tecrit. <laughs> Not: Yazılanlar benim kişisel görüşlerimle hiçbir şekilde örtüşmeyip yüksek dozda ironi içermektedir.